Evet, alternatif akım devrelerinde daha öncesinde R, L ve C devresi ne demek bunu görmüştük. Şimdi R, L ve C'nin bir arada kullanıldığı devrelerden bahsedeceğiz ama bu devrelerde yine herhangi bir hesaplamaya girilmiyor. Bunlar da kaldırıldı. Sadece bu devrede her üç devre elemanı da birlikte kullanılıyorsa devrenin eşdeğer direncinin adına, R eşin adına Z dendiğini, yani empedans dendiğini bilelim. O zaman burada empedans hesaplarken ya da daha doğrusu şöyle maksimum gerilim hesaplarken yine devrenin maksimum akımıyla bildiğiniz Ohm yasası V eşittir I çarpı R'de R yerine artık eşdeğer direnç olan Z'yi yazmayı unutmayacağız. Aynı şeyler etkin değerleri için de geçerli. I etkin çarpı Z. Burada V değerlerinin nasıl hesaplandığını, faz farkı olduğu için L büyük C ise falan filan bütün bu hesaplamalardan sorumlu değilsiniz. Fakat RLC devrelerinde L ve C'nin aynı frekansta titreştiği durumlarda rezonans hali söz konusu oluyor. İşte o rezonans halinin ne demek olduğundan bahsedeceğim. Az önceki slaytları geçtim çünkü orada hesaplamalar yaptığımız anlatımlar vardı. Artık sayısal hesaplamalara girmiyoruz onlarda. Bir RLC devresinde eğer şuydu RLC devresi, hemen şuraya tekrar çizeyim. Eğer direnç vardı, C vardı, bir de L vardı. Eğer şu C'nin XC direnci ile L'nin XL direnci birbirine eşitse devre rezonans halinde oluyor. Neden? Hemen açıklayalım. XL ve XC'yi birbirine eşitlersek bakın XL 1 bölü L çarpı C idi. Buradan yazıyoruz. Pardon, XL omega çarpı L idi. XC ise 1 bölü omega çarpı C idi. Şimdi burada omega'nın eşiti neydi hatırlayalım. 2pi f. Burada biz rezonans frekansını bulmak istiyorsak omegalar yerine 2pi f'i yazdık. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda şuradan devam edeyim. Ben bulayım şurada işlemi yapıyorum. 2pi ile 2pi'nin çarpımından 4pi kare çarpı f kare çarpı L çarpı C eşittir 1 geliyor. Buradan f kareyi çekecek olursak 1 bölü 4 pi kare L çarpı C. Her iki tarafın kare kökünü alacak olursak dışarıya f olarak çıktı. 1 çıktı. 4 pi de 2 pi olarak çıktı ama kök içerisinde LC kaldı. İşte bu RLC devresinin rezonans frekansının ifadesi. Peki rezonans frekansı ne demek?
RLC devresinin aynı frekansta titreşmesi demek aslında, yani iki devrenin rezonans haline gelmesi şu demek. Biz bunu nerede kullanıyoruz? Tıpta kullanılan görüntüleme cihazlarında. Ama en önemlisi cep telefonlarında bunu kullanıyoruz. Cep telefonlarında baz istasyonları ile aynı rezonansta olduklarında cep telefonu kapsama alanı içerisindedir diyoruz. Aynı şekilde siz cep telefonunuzla bir başkasının telefon numarasını tuşladığınızda aslında cep telefonunuzun frekansını o kişinin telefonunun frekansıyla rezonans haline getiriyorsunuz ki arada veri aktarımı, ses, görüntü vesaire bu şekilde sağlanıyor. Aynı prensiple radyo kanalları, TV kanalları bu şekilde vericiden alıcıya, yani verici antenden bizim evlerimizdeki televizyonlara veri aktarımı sağlanıyor. Aynı frekanstaki sinyallerden hangisi LC frekansının frekansına eşitse o sinyal güçlü alınıyor ve rezonans hali oluşuyor. Diğer radyo istasyonlarından gelen sinyalleri almıyor bizim o zaman alıcımız pardon. Sinyal üretici her frekansta sinyal üretirken biz istediğimiz radyo frekansının sinyalini ayarladığımızda artık bizim radyomuz alıcımızın frekansıyla dinlemek istediğimiz vericinin frekansı eşleştiği için buradan gelen sinyalleri almış oluyor. Peki rezonans halini de öğrendik. Aynı zamanda bir de tabii ki tıpta görüntüleme cihazlarında kullanılıyor. Bakın MRI cihazı diye bir cihaz var. Aslında biz bunu Türkiye'de MR cihazı diye biliyoruz. Manyetik rezonans görüntüleme cihazı. Rezonans kelimesi bakın burada da geçiyor. Manyetik alanlar iki farklı manyetik alan, vücudumuzun manyetik alanıyla cihazın manyetik alanı rezonans frekanslarıyla titreştiklerinde vücudumuzun içerisinin görüntüsünü tarayan bir harita çıkartmış oluyoruz kodlarla. Ama ana prensip rezonans haline gelmesi vücudumuzun manyetik alanıyla cihazın manyetik alanı. Alternatif akımda güç ve enerjiden bahsetmek gerekirse biz biliyoruz ki normal devre elemanlarında güç bir devre elemanı, örneğin R olsun, onun direnciyle üzerinden geçen akımın karesinin çarpımına eşitti. Alternatif akımda da bir şey değişmiyor bakın. Ortalama güçten söz edebiliyoruz alternatif akımda çünkü akımın yönü ve şiddeti sürekli değişiyor. O zaman ortalama güçten söz ediyorsak akımın da etkin değerinin karesi çarpı R diyoruz. Aynı şekilde V yerine burada atıyorum I etkini çekersek V etkin bölü Z yerine koyarsak yazabiliyoruz. Z empedans değeriydi, yani eşdeğer direnç değeriydi. Peki alternatif akımda güç ve enerjiyi biz nerede kullanıyoruz? Yine bu hesaplamalardan sorumlu olmadığınız için geçiyorum hepsini. Aslında transformatörlerde bu bizim işimize yarıyor. Şöyle ki transformatör öncelikle ne için kullanılıyor? Alternatif akım gerilimini alçaltmak ya da yükseltmek gereken durumlarda biz transformatör düzeneği kullanıyoruz. Transformatör şu şekilde demir bir çekirdek etrafına sarılmış iletken tellerden oluşuyor. Demir çekirdekten kastettiğim şey şu. Şuralar çıkmamış niyeyse. Demir çekirdekten kastettiğim şey şu. Şuradaki malzeme. Bu malzemenin üstüne biz iletken teller sarıyoruz. Primer devre yani giriş devresi yani birincil devre diye de geçer. Sekonder devre yani çıkış devresi, ikincil devre diye de geçebilir. Burada primer devrenin gerilimi ile sekonder devrenin gerilimini ayarlamaya çalışıyorsak sarım sayılarıyla bunu ayarlıyoruz. Örneğin çıkış devresi olan sekonderin sarım sayısı ile giriş devresi olan primerin sarım sayısının oranı sekonderin çıkış devresinin yani gerilimi ile giriş devresinin gerilimlerinin oranına eşit. Yani sarım sayıları ile gerilimler doğru orantılı. Bakın sekonderler yukarıda, primerler aşağıda ama akımda tam tersi. Eğer burada sekonderleri yukarıya yazdıysak akımda primer yukarıda, sekonder aşağıda olmak zorunda. Buradan çok basit bir yorum yapabiliriz. Şu denklemde, daha doğrusu şu oranda eğer NS daha büyükse transformatör gerilimi yükseltiyor demektir. NP daha büyükse de transformatör gerilimi alçaltıyor demektir. Alçaltıp yükseltmemiz gereken düzeneklerde transformatör kullanıyoruz. Bununla da ilgili hemen bir soru yapalım. Dediğim gibi bu videomuz kısa olacaktı. Öncelikle az önce anlattığımız alternatif akım devresinde güçten hareketle transformatörde verimi anlatalım. Verim daima devreden alınan güç, bölü verilen güçtü. Hatırlayın, basit makinalarda bile böyle yapmıştık. Alınan güç bölü verilen güç. Peki bunu biliyorsak biz bir transformatörde alınan güç derken neyi kastediyoruz? Sekonder devresinin gücünü kastediyoruz. Oradan alırız. Yani çıkış kısmından alırız. Giriş kısmına biz güç veririz. Verilen güç derken de primerin gücünden bahsediyoruz. Bir elektrik devresinde güç neye eşitti? Yerine yazarsak dolayısıyla burada I kare R ya da I çarpı V aynı şeydir. P eşittir I kare R ya da I çarpı V aynı şeydir. Bu şekilde yazabiliriz transformatörde gücü. Peki transformatör soruları nasıl karşımıza çıkıyor? En basit haliyle şöyle.
Diyor ki 200 voltluk giriş gerilimi. Şurası 200 voltmuş. Verilen ideal transformatörde primer gerilim sayısı sarım sayısı 100. Sekonder gerilim sarım sayısı 400. Bize diyor ki sekonder devrede oluşan akım 2 amperse, sekonder neresiydi? Çıkışta. Şurada 2 amperlik bir akım oluşuyorsa primer devredeki giriş akımını soruyor. Yapalım o zaman. Birincil devrenin sarım sayısı bölü ikincil devrenin sarım sayısı. Sarım sayıları gerilimlerle doğru orantılıydı. V1 bölü V2 ama akımlar ters orantılı. I2 bölü I1. O zaman buraya I1, şuna da I2 demiş olduk ikinci devre için. Yerine yazalım. N1 100. Pardon 200. Pardon evet N1 100. N2 400. V1 100. V2 bilmiyoruz. Bulmamıza da gerek yok. I1'i artık burada tam tersiydi. I2 2, I1'i bilmiyoruz. Biz burada bizden istenen şeyi bulabilmek için şunu yapmamız yeterli. Şununla şunu eşitleriz. 1 bölü 4 eşittir 2 bölü I1'den I1 akımımız 8 ampermiş bulduk. Transformatörlerle birlikte konumuz burada bitmiş oldu. Artık TYT konularına devam edebiliriz sizinle. Yine bunları defterinize geçirirseniz tekrar döneminde çok daha rahat edeceğiz. Görüşmek üzere.